Selamlar, merhabalar. on sekiz Şubat iki bin yirmi iki Cuma günü gerçekleşmiş SmackDown'da. Bu, şunu öncelikle söylemem gerekiyor. Bu Smackdown biliyorsunuz ki banttan yayınlandı. Ee, o yüzden major spoilerlar falan var, böyle büyük spoilerlar falan biliyoruz. Ben de biliyorum. Ee, siz de biliyor olabilirsiniz. Bilmeyenler için hadi bakalım neler olacak. Ee, sadece spoiler biliyorum. Ne şekilde gerçekleştiğini, neler olduğunu bilmiyorum. Haberiniz olsun. Hadi bakalım.
I beat you last week.
Hmm.
And Ronda, you never.
Charlotte, seni geçen hafta yendim.
Yeah, Charlotte, but all that Excuse me, don't interrupt me.
Ama sen beni yeni bil. Tamam, bunların hepsi. Oo. Ortalık karıştı şu an. Oh, oh, oh. Tamam, dörtlü ortalığı mahvediyorlar şu an. Sakin.
Sonya, sign the contract.
Sonya. Kontratı imzala. Allah Allah. Uğraştırıp durma lan, ne bakıyorsun? Diyor Ronda Rousey sonunda. Artık sıkıldı. <clears throat> Sıra sende Charlotte. Hadi. Da. Yes. Niye Sonya gibi gülüyor?
Just so you know, this is your last chance to back this match.
Charlotte yalnız niye güldü o kadar lan?
If either of you that you're afraid of or that you
Orada bir şey oldu. Charlotte harbiden güldü bu arada yani.
Stalling. I'm gonna flip this table over on you and use your head as the pen.
Bak. Masayı çevirir. O elini de kalem olarak kullanırım. <laughs> O nasıl bir racondu lan?
The both of you need to listen to Sonya's new stipulation.
İkiniz de Sonya'nın yeni stipulation'ını iz- dinleyin.
What stipulation? This is the funny part. The two of you don't want to listen to me.
Bak.
I was trying to tell you something this entire time if you would shut your mouth.
İkiniz dinlemediyseniz baştan beri söylüyorum diyor. Çenenizi kapatmanız gerekti.
Ronda Rousey did a little interview a few days ago where she said she could easily beat me with one arm tied behind her back.
Bir dakika. E? Ha.
So then I thought to myself, what a badass idea.
Tamam. Tek elle bile yenerim seni diye.
Ronda Rousey wrestling with one arm tied behind her back.
Oo. Böyle mi olacak gerçekten?
It's genius.
Böyle mi yaptınız yoksa gerçekten bunu?
I talked to the higher ups, and if you read right there at the bottom, I only have one hand, sorry.
Bir dakika. E. Eğer şuraya okuyabilirsen diyor.
There at the bottom of the page, it says, Ronda Rousey will met
Okursan. Ona gülüyormuş demek ki Charlotte.
Ronda Rousey will wrestle this match with one arm tied behind her back.
One R. Abi maçta Ronda Rousey tek eli arkada bağlı şekilde güreşecek. <laughs> Ya ciddi misiniz? Neden? Çünkü Sonya'nın eli sakat.
You can problem.
Kolu.
Uh, oh, uh, okay.
Al, imzaladı direkt.
I'm just gonna.
Ronda Rousey sorgusuz sualsiz imzaladı.
Sonya, with no hands, I will still tap dance on your
Ellerim olmasa bile seni taplerim diye.
plenty enough.
<laughs> Seni tapletirim.
But, uh, the match is tomorrow.
Pes ettiririm hadi. Maç yarın. Evet.
And I got two hands tonight.
Bu gece iki elim var. Hayda. Yarın tek... Oo.
And Sonya gets one as well.
Sonya.
And the table is flipped.
Gitti. Hadi bakalım. Masayı devirdiler. İlginç. Maç böyle bir şey dönmüş bu arada ya.
So now Elimination Chamber.
Bunu beklemiyordum.
It's gonna be Charlotte and Sonya Holland with words of encouragement to Sheamus.
Böyle direniyor Sheamus'a. Ridge Holland.
Sheamus
Sesimi yormadan konuşabilmeyi öğrenmem gerekiyor. Bu aralar şu koronayı tam atlatana kadar biraz daha sakin konuşabilirim.
Ricochet not allowing the way up.
Mesela böyle.
And, and Sheamus looks at Ricochet with the same expression you would a household pest, a gnat, a housefly, a rat.
İsterseniz biraz daha yakından böyle konuşayım. Sesimi pek yormadan.
Sheamus
Dün çünkü gece canlı yayın denedim, bayağı yordu sesim. Çok yoruldu yani.
Yeah, but now that Sheamus is exterminated. Ricochet with Sheamus up on the top rope.
Bakalım. Hop, Elimination Chamber'ı çıkarabilmem gerekiyor.
Are you kidding me?
Nefis.
Spanish fly.
Nefis.
Cover by Ricochet for the win on Sheamus.
Ama hiçbir şekilde pin etmez ki. Ridge Holland var. Olmaz.
Is it enough? And Sheamus just kicks out.
Oo. Attı be.
And now it's Ricochet's to go up high risk, top rope.
Ridge Holland karışacak ya. Hadi bakalım.
Well, this will surely end it. Oh, Ridge Holland now on the apron.
İşte. Hadi bakalım. Sheamus için uygun ortam sağlandı. Brogue kick geliyor.
Splash, and Ricochet felt it coming.
Aa.
Sheamus missed with a bro kick, and Ricochet catches him.
Çok iyi.
Knees to the face.
Bitti mi?
Cover by Ricochet for the win.
One, two, three. Bitti.
Got him. The recoil by Ricochet and the victory over Sheamus.
Çok iyi. Çok iyi lan. Helal ve Ricochet kazandı.
What a win.
Bunu yaptılar. İlginç.
And after I finish what we started at day one, we're gonna be laughing all the way home.
Madcap'le Drew McIntyre yüzleşmesi.
Hey, hey, Hap, I got one more joke for you.
E. E. E.
What does Drew McIntyre's bad neck have in common with a popular breakfast cereal?
Bir, bir şakam daha var sana. <clears throat> Evet. Kötü işte boynu diyor. Sakat boynu.
Snap, crackle, pop.
Snap crackle. Ee, kötüydü bu. Bu kötüydü. <clears throat> Bu kötü şakaydı. İkisi de crack pop diyor işte. Boynu kırılıyor falan. Sakat ya boynu. Oraya şey yaptı.
This whole situation is just sad.
Kahvaltılık olsaydı ne olurdu ismi falan.
Madcap, besides your terrible jokes, you actually have all the talent in the world.
Hı. Evet. Kahvaltıyı
But you decided to align yourself with a piece of crap like Corbin.
ama sen şu an Corbin gibi bir bok e, çuvalıyla <laughs> öyle diyelim.
Biggest mistake you made going after Drew McIntyre.
Bok parçasıyla diyor. Bu pislikle diyor. Bu bir işe yaramaz ezikle diyor.
Elimination Chamber, I'm gonna hurt you.
Kendini bir bok zannediyorsun. Elimination Chamber'da seni inciteceğim.
I'm gonna end you. Elimination Chamber will be the night the laughter died.
Elimination Chamber. <clears throat> Tamam.
Close.
Ivar'la Jey Uso bu gece de karşılaşacaklar Chamber'da biliyorsunuz.
Ivar a little too disoriented to count.
Ivar ne vurdu öyle ya.
Clothesline.
<laughs> Ayvası var, narı var.
Incoming, and Ivar.
Reyrerere.
Oh my goodness!
Bu acıtır.
Flattening Jey Uso.
Oh my god, that hurts.
And now the three hundred pound the top rope.
Ivar çık oraya. Çık oraya.
This could be ugly.
Ne demek?
Jey Uso.
Yok mu edecek yoksa?
Ivar looking to finish the job.
<clears throat> Come on. Boom.
Splash! Connects!
Bir de yeniyormuş.
Cover!
Two.
And Jimmy Uso.
O. Nasıl geldi lan?
Eric.
Birden o şekilde gelmesini beklemiyordum bu arada.
That's the helmet stolen by the Usos last week.
Çok ani geldi yani.
Hop. Kafa gitti. İlginç. Viking Raiders üstün kapatmış haftayı. Günü. Çok ilginç lan. Okey. Usolar kazanacak zaten. Hadi bir kere de onlar üstün kapatsın. Şimdi şunu izleyelim arkadaşlar. Ben bunu keyifle izliyorum şu an. Çünkü bilmeyenler varsa bu zaten önceden çekildi. Şampiyon belli. Maçın nasıl bittiği belli. Ben şu an keyif almak için izliyorum maçı. Çünkü maçı bilmiyorum. Özetini izliyoruz tabii ki. Tabii ben bir yere kadar izledim. Şu an siz belli bir yerden sonrasını izliyorsunuz. Kesiyorum çünkü orayı. Shinsuke. Shin deyip durma ya. Shinsuke. Shin. Shin'den büyük bir. Shin bu arada ne demek ya? Uzak doğu şeyi bilen varsa. <clears throat> Shinsuke. Shin Koreliler de kullanıyor bu arada. Shin Yang diye arkadaşım vardı çünkü. Sihin. Ama Japon'da tabii Shinsuke. Direkt isim. Shunsuke var. Shunsuke. Shinsuke. Come on. Güzel taunt'unu tekrar. Taunt'unu iade ediyor. Let's back it out. Hadi. Nasıl kazanmış çok merak ediyorum ya. Bro. iki. Geri dur. Back it up. iki, üç, dört. D Q iki olmaz. Muhtemelen dikkati değiş dağılacak bir şey olacak. Kama. Hadi. Olmadı. Stun da bir dakika. Nasıl dönecek buradan? Tamam, bir şey yok.
I'm not sure Sami knows what planet he's on right now.
Four. İkidir aynı şey oluyor. Ama tabii D Q ile bitse kemer değişikliği olmaz. Burası Turkish Power değil. Ee, bakalım. Haydi. Come on. Here we go. Kinshasa mı getirttireceksin? İyi bir reverse gelecek yalnız. Dışarı kaçtı. <clears throat> It's brilliant. Brilliant. Sami Zayn. Çek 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 çek. Bad knee. Bad knee. Ay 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 de. Of. Etti yok. Buradan güzel çevirir yalnız. Harbiden. Ortam çok uygun şu an çevirmesi için.
Geliyor. Oo.
Cover here.
One, two.
Oh my God!
Böyle mi? Okey. Biraz basit bitti ama şimdi sakatlık var. Sakatlık vardı, şampiyon olması güzel ya, okey. Güzel güzel. Sami Zayn en azından daha işe yarayacak bir şampiyonluk süreci diye düşünüyorum. Daha aktif olacak.
Got a chance to see in his prime Michael Jordan.
Hiç min Michael Jordan'ın Prime'ını hiç izleme şansı bulamadıysanız.
See in his prime Wayne Gretzky.
Ben izledim. Wayne Gretzky'nin izleme şansı bulamadıysanız Prime'ında.
To see in his prime Drew Brees.
<coughs> Drew Brees. Muhtemelen şu an o şehirle tepki gösterecek bir şey falan da ben bilmiyorum. Devam edelim.
And you didn't miss a damn thing 'cause he played for the Saints. But
<laughs> Şu an iyi dalga geçiyor ya.
got a chance to see in his prime Tom Brady.
<coughs> Tom Brady.
Do I have
Tom Brady'yi yemin ederim görsem tanımam. Ama ismini biliyorum. N F L tarihinin en iyi oyuncusu falan diyorlar. N F L hiç izlemiyorum. Tom Brady'yi isim olarak biliyorum.
hours away for your opportunity to see in his prime
Kennedy. Al sana işte Prime'ında en iyi halinde. Bu arada bu doğru bu arada. Roman Reigns'in Prime'ı bu ya.
to continue to
Bu arada Michael Jordan'ın Prime'ıyla başlaması lafa çok güzel oldu. Paul Heyman yine kalbimi çaldın.
tribal chief, your head of the
Jordan'ın ben doksan yediden sonrasını izledim. Yani en azından iki şampiyonluğunu gördüm.
undisputed universal heavyweight champion,
Son iki şampiyonluğunu. Of the world.
Reigns.
Reigns. Goldberg gelmiştir şimdi. Hadi bakalım bir yüzleşsinler. Goldberg, Goldberg'ün Prime'ı da Prime'dir bu arada. Goldberg'ün Prime'ı da Prime'dir. Heh. Okey, hadi bakalım.
Give you one last chance to acknowledge me, but
Ben acknowledge'laman için son bir şans daha vereceğim ama. E. E. Adım attı önüne doğru Goldberg.
you're gonna walk up on me, huh?
Ha bana kar bana böyle mi yürümeye çalışıyorsun ha? E.
And now you're gonna crowd me. I don't think you understand, Bill.
Anladığını zannetmiyorum Bill.
Things around here.
Buraları ben yürütüyorum.
Ring now.
Sen benim ringimdesin şu an.
You're either here to fight or you're here to talk. Which is it? Speak your intentions, huh?
Fight talk falan bilmem ne ne olacaksa. Ha, dur bakalım. Al bakalım mikrofonu.
Tomorrow, twelve o'clock.
Yarın. twelve o'clock. on iki Amerika'ya göre tabi.
And I gotta apologize.
In front of all these wonderful people in the entire world.
Bütün bu dünyadaki bütün bu güzel insanların önünde özür dileyeceğim.
I was wrong.
Haksız, yan, yanılıyordum.
You're not next.
Sen sıradaki değilsin. <laughs>
When it comes to the Universal Championship,
Universal Şampiyonluğuna gelince konuşulmak gerekirse
I'm next.
ben next'im diyor. Kemerin next'i benim.